Günaydın. <laughs> Balık öncesi pazar yapalım. Bugün çarşamba.
Çarşamba.
Selimiye pazarı. Aynen.
Aa, muhtar var hemen. Muhtarım bize gözleme ısmarlıyor mu?
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
<laughs> Ne haber abi?
Ne yaptınız?
İyiyim. Gripliyim.
Aa.
Sarılmayalım.
Ne haber? Hoş geldin, iyidir.
Muhtarım ne haber? Nasılsın?
Ne yaptın Allah, hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsınız? İyidir.
Ferdan afiyet olsun.
Ne yaptın?
Gelin buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi yengecim, senden ne haber?
Evet, pazarda arkadaşlar bu şekilde kırma böreği yapılıyor. Şenol, beğeniyor musun buranın böreğini?
Çok.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Hayırlı işler abicim.
Pembe domates. Çerile.
Vay anasını ya. Şurada siyah var bir de. O nasıl acaba?
Pembe de güzel değil.
Çeri. Yani pek kışın yememek lazım aslında da.
Aynen. Çeriler de damarlı damarlı güzel değil.
El salla.
Gidelim. Hangisiydi bilmiyorum atlayacağım şimdi.
Fark etmez ya.
Bunlar seninki herhalde.
Hı hı. Bunları çeksene. Vallahi sıcacık hava bugün ya.
Dön. Bugün ısıdı şükür be.
Gerçekten. Günler sonra.
Bizimkiler dolaşıyor herhalde.
Ha onlar
Arabanın şeyi de yok.
ta orada görünüyor mu bilmem de. İskeleye dolaşacaklar arabanın oraya.
Bana diye şey alıyorsam çorap.
Çorabı yok muymuş?
Çorabı delinmiş de nene diyor. Bak çorabım delinmiş diye.
Ay.
Ne el alalım hani.
Adiş Hanım, çorabınız seçildi. Böyle kelebek var üstünde, çiçek var. Şimdi adaya, Melike'ye ve İlayda'ya bakıyoruz.
Güzelmiş. Şöyle. Taze.
Roka bahçede.
Yok. Var mı?
Yok yani pek aslında salata malzemesi yok. Şey alabilirim ben ya, şu göbek maruldan alayım ben en iyisi.
Gerçekten. Poşete de yapışmış.
Pancar ne kadar?
Domates 50 lira.
50 lira mı?
Sen pancar mı alıyorsun?
Bu ne zamana kadar sürer acaba pancar?
Yazın da oluyor abla.
Oluyor mu yazın? Ha, tamam.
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 Benim şu var.
Tam şuraya koyuyorum.
Mor havuç.
Var mı daha iyi?
Yok yok. Çek şey yapacağız.
Bir de bu var.
Tamam.
Şu.
Hadi.
Gittik mi diyorsun?
Gelirdi.
Tamam, aldık zaten her şeyi. Pazarı hallettik. Süpürge soracağım. Kolay gelsin. Süpürge ne kadar?
180 ama 200 ve 250 3 çeşit.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet. Annemle pazar alışverişimizi tamamladık. <laughs> Anne kız, annem taktikleri öğretti. Şunu şöyle seç, bunu böyle seç diye. Şimdi de tekneye doğru geldik. Babamla İsa bekliyor. Yanaştırmışlar oraya. Arabaya eşyaları koyacağız. Balık malzemelerimizi alacağız. Gideceğiz denizde. Çok güzel. Maya gibi bugün.
Bak kediyi de çek.
Tam balık havası. He?
Kediyi de çek bak.
Evet, kedi de geziyor oralarda.
Tamam.
Öbür bir tane çanta vardı.
Ne vardı? Poşet mi?
He, takım vardı bunlar.
Ha, bunda galiba.
He, tamam.
Herkes diyor ki tam balık havası. Organize olamadık falan dedi. Orçun abi biz de gidecektik dedi. Tam balık havası diyorlar işte soğuktan sonra. Pisi pisi. Nereye gittin?
Geliyor hayatım, nereye gideceğiz?
Olur. Ben bineyim mi?
Şuraya direkt atlayabilirsin. Yok.
Yavaş.
Hadi bakalım.
Evet.
Ben oturuyorum ortada.
Ortaya otur, yana otur.
Dengeler gidersin diyor oğlum.
Biz birazdan bakalım.
Ben korkuyorum korkuyorum. O bankanın şu sapını keskin şey yok.
Neyi?
Bak ya, bulutlar çok güzel görünüyor. Photoshop gibi. Ben de tekne kullanıyorum.
İkinci kaptan evet elde ettim. Belki bu biraz şey.
Yapalıyor baksana ya.
Hı hı.
Sen de gibi. Yok.
Geliyor mu?
Evet.
Ona bakalım.
Ne o?
Bismillahirrahmanirrahim. Sevdisi bizi.
<laughs> Maşallah.
Bereket Allah'tan ben tutarım.
Kovanın içine şey yap yavaş.
Hayırlısı.
Şu alttaki mandal var ya, bu açtığın az önceki.
Oy.
Şu.
Oy.
En alttaki. Hani onu kapa.
Dur lan.
Bizi balığın ocağına getirmiş.
Bakın bakın bakın. İlk balığımız geldi. Vallahi çok bir şey. Öyle bir asıldı ki lopa falan değilse.
Ya mercan?
Balıkçı var ya.
Niye? Mercan da olabilir.
Bilmiyorum, mercan gibi bir asılma değil. Mercan da değil bu. Lopa gibi sanki aşağı çekti ya. Geçen ben buradan ne balonlar çektim işte, videoda izlediyseniz. Aha aha pullu yağmış. <laughs> Evet.
Güzel ya.
Sevdik ya bu balığı, bir kere geldi.
Sevmiyorum herhalde bunu.
Aynen.
Yemeği çok seviyormuş hadi. <laughs>
<laughs> Benimki de geçmiş.
Ya balığın bir şey yok.
Ağır bir şey mi baba?
Bakalım. Bakıyor.
Maşallah.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne geliyor?
Mercan geliyor. <laughs> Maşallah.
Oo. Oo, babasını yakalamışsın bir yerin.
Balık gitti zanneder.
<laughs> Çok güzel.
Şey,
Bakayım ben şunu.
balon mu bilmem.
Aa!
Keşke biz makineye getirseymişim.
Balon olabilir bu.
Evet, çok çarpıyor şu vallahi.
O gibi gezdiriyor.
Gezdiriyor.
Geldi geldi burada balon.
Oo, oo.
Büyük.
Balon mu?
Oo.
Diyeceğim bıçak al bıçağı gibi bak.
<laughs> Şuna bakın ya.
Evet ya, hadi be.
Dur hayatım bir dakika, yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Hadi be yavaş çeksin.
Kestirmeden orada.
Ha.
Allah! Abu! Abu! Büyüklüğüne!
<laughs> Şuna bak, devasa bir şey ya.
Ay! Bir saat <laughs> gerçekten.
Makinenin.
Ama belliydi zaten şey oldu.
Şaka gibi ya.
Balon olduğu açıda belliydi çünkü
Balıklar belki ondan gelmiyor değil mi?
kurşunu kesmiş.
Baba.
Normal.
Ha, normal bir şey, balon değil değil mi? Aman diyeyim. Neyse zaten şimdi balığımız bence kesinlikle gelecek. Bu balondan ötürü bütün balıklar korkup kaçıyordu bence.
Peki.
Kurşunu ayarlayacağız şimdi.
Öbürünü.
Kurşun var orada ya.
Heh, ne geldi?
Geldi. Kıl kuyruk.
Küçük bir şey.
Babam yeni değiştirdiğimiz yerde ilk balığını aldı.
Onun bu da kasıntı ya.
Kasıntı çok.
Balon gibi bir şey mi?
Küçük balonlardan olabilir.
Hadi ya.
Daha hayatıma.
Ha.
Annenin yakaladığı gibi mi?
Yo, o kadar değil ama güzel.
Ha, güzelmiş.
Harika bir balık.
Çeldi mi?
Evet. Aynen.
Haydi bakalım. Vallahi bugün babam şanslı kişi. <laughs> Şansının devamını diliyoruz.
Sabır eden.
Aynen, sabrediyor, muradına eriyor. Biz bir ip dolaştırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Benim şöyle oluyor. Sıkıldım için bırakıyorum mesela. Belki o arayı alıyor yani ama fark etmiyor.
Evet, bırakmayacaksın işte.
Yarısı zaten okkalı.
Geliyor neyse.
Ha. <laughs>
Ondan diyorum.
Ama çok şüpheleniyorum balon.
Hadi ya.
Balon balon.
Hadi be.
Az buçuk değil gibi.
Büyük.
Büyük balon mu?
Oo.
Oo,
Oo.
bizim şu an Anke'nin yavrusu.
Çabuk kestirmeden al.
Aynen.
Fış dedirtti bir de üstüme.
Kahve time.
<laughs> Anne süt istiyor musun?
İstemiyorum. Sadece.
Ay çatlakmış ya. Yeni konumumuzun ilk balığı babam tarafından geliyor. Hadi bismillah. Bugün babam şansın içinden geçiyor ya. Çok kaşıyalım bir yerlerimizden nazar değmesin.
Bu balık da hep bu balık da hep başa denk geliyor be.
<laughs> Aynen ya.
Siz de başına
<laughs> Şengül annem de başa oturuyor, balığı habire yakalıyor. <laughs> Orası çok uğurlu.
Kuyruk da olabilir, mercan da olabilir.
Kafa atmıyor galiba.
Yok, aynen.
Mercan.
Kıl kuyruk.
Kıl kuyruk mercan.
Bu balığın kökünü kestim olayım be.
Güzel. Kırmızı. Kırmızı severiz. Sen pek sevmiyorsun hayatım bunu ama.
Yumuşak etli ya, ben hoşuma gitti. Bana böyle uskumru gibi siyah et olacak ya, ya da beyaz palamut.
Hadi bakalım. Tarihte bir ilk oluyor. Annem ilk balığını çekiyor. <laughs>
Lan barbuna da benziyor ben sana.
Vallahi barbun olabilir aşağıda çünkü iki kere tıkladı bana. Çek anne, çek çek çek.
Ne bilmiyorum ya, tam göremiyorum. Evet, barbun.
Barbun gelmiş.
En sevdiğim balık.
İlk defa barbun.
Oo, İsa'nın favorisi. <laughs>
Oldu İsa'yacık.
Vallahi ikide bir sanırım mercan yakalamış olabilirim ben.
Parmağıma gitti.
Vallahi oo.
Biri beni yakaladı.
Oo, inşallah sen değilsin.
Reis geliyor. Reis geliyor.
Ben ya balon çekiyorum arkadaşlar şu anda ya da mercan çekiyorum.
Ya da ben artı balon.
Çünkü ikide bir kafa atıyor.
Bence gezen bir balık o.
Geziyor. Ne acaba?
Bir bezim de götürdü.
İnşallah balon değildir ama.
Nasıl aksiyonuna bak ya, balon olsa ne olur?
Mercan mı yoksa?
Mercan.
Oh yeah.
Oo yeah.
Benim mis oltaya baksana.
Ama seni de götürmüş beraber yine.
Oh.
Başka olta da var yanında.
Olsun.
Benimki.
Buna değer bebeğim.
Evet, buna değer.
Sana değer bebeğim. Evet. <laughs>
Hı.
Ha, balon geliyor.
Nereden?
Arkadaşlar çok güçlü. Oo. Basıyor fena aşağıya. Yine büyük bir balon bu arada.
Hmm.
Ha, biri birimizinkine geçti.
Evet evet.
Bugün balon avına çıkmış gibi olduk.
Hiç mutlu değilim.
Çünkü benimki.
Başlık hazır, balon balığı avına çıktık.
Ah geldi.
Balık da var yani içinde sen
Oğlum!
Saçmalama ya, ne balonu ya.
Ah maşallah maşallah maşallah.
Şunun büyüklüğüne bakın.
Bizimki gene biri birbirimize dolaştı.
Arkadaşlar.
Oo.
Çok iyi be.
Benimki boşta, benimkini ya kesti gitti
Oo, şuna
Çok iyi
hayatım.
bakın arkadaşlar.
be.
Balon sandım.
Oltayı kesmiş benim herhalde.
O derece ağır geldi.
Ya da seninkini dedim boş.
Çok güzelmiş hayatım ya.
Evet ya.
Çekiyor mu? Niye çekiyorsun sen?
Bravo. Tebrik ederim.
Harika.
Balık var ya seninki ama balık var balık.
Allah.
Babamda da balık varmış.
Hadi ya.
Ama benimkini bir şey kesti ya da babankine dolaştı. Boşta benimki.
Arkadaş sen nesin böyle? Havlu.
Sanki seninkini dedim.
Ha, Benimki geldi.
Evet.
Gördün mü?
Biliyordum zaten.
Ay hayatım çok güzel boyu ya.
Boş çünkü benimki boş.
Hey maşallah.
Şuraya bak.
Çok güzelmiş ya. Beklemedeyiz. Balık hissetmiyorum şu anda da aşağı çekti bir şey.
Hı.
Zaten balık.
Evet.
Senin kum balığından var.
<laughs>
<laughs>
Seni çok sevdim diye.
Çok seviyorum
Anlaşılmama sebebi belliymiş. <laughs>
Evet.
Sorun değil.
Ben ya mercan?
İnşallah normal balıktır ya.
Kıpırıyor baksana.
Yok.
Diyor, ne balonu ya?
Oo.
Kocaman balık. <laughs>
Maşallah.
Aslanım benim çabuk.
<laughs> Tutun.
Şuraya bak. <laughs>
Yağmur geliyor.
Yapacağım işte. Bu şekilde. Yanıyor şu an.
İyi akşamlar Bayram dayı.
Dayı, iyi akşamlar.
Yapmış işte burada ne?
Ha geçiyor. Balık avımızı yaptık. Şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Ocak başında yiyeceğiz. Yürüye yürüye gidiyoruz spor olsun diye. Uzi.
Mu getirivermeye gitti.
Nenemizin gülü.
Isparta gülü. Ben de ki yok pembesi ama.
Çok güzel kokuyor. Yok çok güzel Isparta gülü gibi kokuyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Belki Isparta gülü.
Bilseydim ben bundan sokardım şeyde. Çok güzel.
Yok Isparta gülü değil.
Değil mi?
Yok.
Hmm.
Isparta gülü değil.
Şimdi gül zamanı geliyor, açacak hepsi.
Isparta gülü çok dikenli olur. Çıtır çıtır.
Hmm.
Çok aşırı dikenli olur. Bu da çok katmerli olur. Böyle değil, daha kat kat oluyor.
Evet. Çok güzel ama rengi.
Hı hı.
<laughs> Dur dur.
Hayır.
Hangisi fırladı, Uzi mi?
Bizimki.
Kara tavamızda yağımız kızıyor.
Elim üşüdü, son yerim üşümedi zaten yoldan geldik ya.
Burada da balıklarımız var. Börek evinde
Ben de terlemişim ya.
kızartacağız şimdi. Sobamız da var. Üstünde çayı da demleniyor.
Midem bulandıysa tansiyonun düşmüş.
Tam bir köy hayatı. <laughs> Manzaramız da bugün böyle.
Hava ansız duruyor. Acık sıcak aldın mı? He canım.
Ben yaparım sana bak.
Evet. <laughs> Balıklarımız da pişti. Herkese afiyet olsun.
Anne sağlık.
Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın. Ne diyorsun Hasan?
Afiyet olsun.
<laughs>